Sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Muğla'dayız. Muğla'da Gökova Körfezi'nde Akyaka'dayız arkadaşlar. Burası gerçekten çok güzel, saklı bir cennet gibi. Gördüğünüz gibi plajdayız. Kayalıklar var. Harika yerler var. Gerçekten hepsini gezmeye çalışacağız. Şimdi size biraz su altını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Yani çok temiz bir deniz. Ege'nin her yeri öyle de burası da çok güzelmiş. Şimdi biraz su altına girelim bakalım.
Bir daha atla abi.
Eller açıldı ya ondan. Ben bu kadar Gerçekten efsane. Evet sevgili dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, doğada kalın.